Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Gençler herkes fizikten yani TYT fizikten 5 net yapacak dedik. Gençler şimdi fizikle alakalı bilmeniz gereken her şeyi size söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi size yazacağım konuların falan hepsi arkadaşlarım son 2021 TYT fizik konuları güncel MEB kaynaklarını arkadaşlarım alıp sizler için burada toparlayacağım. Fiziği nasıl çalışmanız gerektiğini falan her şeyi size detaylıca anlatacağım gençler. Ondan önce size şunu söylüyorum. Bu yazacağım konuları lütfen plan program şeklinde bölün ve o şekilde çalışın. Ben biliyorsunuz koçluk yapıyorum. Plan program öğrencilere hani plan program yapıyorum düzenli bir şekilde. Öğrencilerim arkadaşlarım bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Siz de burada arkadaşlarım ders ders anlatmaya çalışacağım. Tabi ben genel yapıyorum programı. Hani bir tek fizik için yapmıyorum. Bütün TYT, AYT karışık. Hani haftalık olarak plan program yapıyorum. Sen de programında bu dediğim konular arkadaşlarım halletmek istiyorsan, en azından 5 net yapmak istiyorsan programına mutlaka ama mutlaka yerleştirmeni istiyorum. Gençler bakın. TYT fizik dersinde arkadaşlarım sınavda toplamda 7 tane soru geliyor. Geneldeki soru yapıları arkadaşlarım fizik alanının temel kavram ilkeleri kullanma becerini ölçmeye yönelik sorulardan oluşmaktadır arkadaşlarım. Ama biliyorsunuz fizik dersinde arkadaşlarım konu sayısı çok ama çok fazla ve anlaşılması da arkadaşlarım biraz diğer fen konularına göre anlaşması biraz daha zor. Ondan dolayı ben sizin yerinizde olsam fizik konularını en az 2-3 hocadan dinlerim. Bak açık söyleyeyim bunu. Dinlerim yani. Hani bana sorarsanız dinlerim. Çünkü fizik gerçekten arkadaşlarım yapmaya başladıktan sonra kolay olan bir ders ama ilk etapta sizi zorlar. Mesela gençler şimdi fizikten ben size konuları tek tek buraya söyleyeyim. Ama işlerinde önemli olan konular da var gençler. Mesela ben size diyeceğim ki mesela şu kadar konu var ama sen diyeceğim sınava girmeden önce en kötü şu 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 konulara bakarsan 5 net garanti yapacaksın diyeceğim gençler. Mesela nelerdir hocam? Bak şimdi izleyelim arkadaşlar. Bak fizikten elektrostatik diye konu var. Elektrostatik. Mesela mıknatıs. Mesela elektrik akımı. İş ve enerji. Bunlar sizin çalışacağınız konular. Kütle merkezi. Yani sınavdan nelerden sorumluyuz diyorsunuz arkadaşlarım. Bir yandan da bunları yazıyorum. Kütle merkezi, dinamik, doğrusal hareket, bağıl hareket, doğrusal hareket, bağıl hareket. Mesela sıvıların kaldırma kuvveti, basınç, ses, optik. Arkadaşlar şuraya bilgilerimi yazdım. Hani bazılarınız bana ulaşmak istiyor. Ondan dolayı buraya yazdım arkadaşlarım. Web sitesinden veya bu numaradan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Isı ve sıcaklık, madde ve özellikleri, kuvvetler ve arkadaşlarım fiziğin doğası.
2021 TYT sınavında arkadaşlarım bu konulardan sınavda sorumlusunuz. Tabi hocam bu kadar konuya çalışmak imkansız. Yani kalan artık kaç gün kaldı, kaç süre kaldı bilmiyorum. Biz ne yapacağız hocam? Biz çakallık yapacağız aslında. Sınavda son 5 yılda her sene gelen konuları ben buraya sizler için yazacağım. Siz de arkadaşlarım bu konulara ağırlık vereceksiniz. Yani bu konularda arkadaşlarım toplamda adam akıllı çalışırsanız günde, bak açık söylüyorum buna. Günde yazacağım her konuya 4 saat ayırırsanız sınavda arkadaşlarım artı 5 net yapabilirsiniz. Ama bu dediğim konular arkadaşlarım lütfen ama lütfen mutlaka ama mutlaka yapmanız gerekiyor. Mesela nedir hocam? Arkadaşlar bakın, fizik bilimine giriş diye bir konu var. Fizik bilimine giriş. Arkadaşlar bakın ilk konudur bu zaten. Kolay bir konudur. Çok uzun bir konu değildir. Adam akıllı iki kere okuyup ardından soru çözüp ardından çıkmış soruya bakarsanız da sınavda soru gelme ihtimali yüksek. Geçen sene geldi. 2019'da gelmedi. Ama ondan önceki 2011'e kadar her sene soru geldi. Sadece arkadaşlarım 2019'da soru gelmedi. Son 10 yılda. Son 10 yılda sadece 2019'da soru gelmedi. Diğer yıllar her sene sınavda soru geldi. Mesela arkadaşlarım bakın madde ve özellikleri. Madde ve özellikleri arkadaşlarım geçen sene soru gelmedi. Bak 2020 2018 hariç son 10 yılda her sene soru geldi. Bu sene soru gelme ihtimali bence çok ama çok yüksek. Arkadaşlar mesela ısı, sıcaklık ve genleşme. Her sene bir tane soru geliyor arkadaşlarım. Buradan bir net yapabilirsiniz dostlarım. Mesela hareket. Her sene bir tane soru sınavda kesinlikle ama kesinlikle gelmiş. Arkadaşlar bakın elektrik akımı diye bir konu var. Elektrik akımından arkadaşlarım sadece 2018'de soru gelmedi. Son 10 yılda. Bir de arkadaşlarım elektrik akımından aynen son 10 yılda sadece 2018'de soru gelmedi. Diğer her yıl sınavda soru geldi. Sadece 2018'de soru gelmedi dostlarım. Yazıyorum bakın. Dalgalar yazıyorum arkadaşlarım. Dalgalar. Arkadaşlar dalgalardan sadece ama sadece 2019, 2018, 2017'de soru gelmedi. Bak 2019, 2018, 2017. Ben geçen sene de böyle bir seri yaptım. Bu sene de dalgalardan sınavda soru gelmesi çok ama çok yüksek dedim ve sınavda soru geldi. Arkadaşlar yine aynı söylüyorum. Dalgalardan yine bu sene bence sınavda bir tane soru gelmesi çok ama çok yüksek gençler. Mesela arkadaşlarım optik.
Her sene bir tane soru kesin geliyor. Bakın arkadaşlarım, toplam buraya kaç tane konu? Bak söyleyebilirim gençler, bakın size. Mesela dinamik diye bir konu var arkadaşlarım. Son 5-4 yıldan beri soru gelmiyor. Sıvıların kaldırma kuvveti bir sene geliyor, bir sene gelmiyor. Bir sene geliyor, bir sene gelmiyor. Mesela arkadaşlarım başka ne var? Söylemedim. Basınç. Son 5 yıldan beri sınavda soru gelmiyor. Önemli bir fizik konusuydu ama son 5 yıldan beri soru gelmiyor. Şuraya yazayım bunu. Basınç da arkadaşlarım aslında önemli bir konu. Dikkat, 2016'dan beri sınavda soru gelmiyor. Ondan önce her sene sınavda soru gelen bir yerde arkadaşlarım, haberiniz olsun. Şimdi dostlar bakın. Fizik bilimine giriş. Madde ve özellikleri, hareket, ısı sıcaklık genleşme, optik. Artı bir de dalgalar çalışmanızı isterim. Ben çünkü bu sene dalgadan bir tane soru gelmesini öngörüyorum. Yani toplam buraya yazdım 6 tane konudan, 6 tane konu başlığından. Elektrik akımı arkadaşlarım bilmenize fayda var ama öncelik vermeniz gereken bu 6 tane konudan arkadaşlarım plan program yapın. Artık 10 günlük kampınızda mı, 15 günlük kampınızda mı bunları yerleştirin. Mesela bir gün, bir mesela şöyle yapın arkadaşlarım. Birinci gün konuyu yaz, konuyu bitir. İkinci gün soru çöz. Üçüncü gün yeni bir konu yaz. Yeni bir konu yaz. Dördüncü gün o konuyla alakalı soru çöz. Anladık mı gençler? Beşinci gün konu yaz. Altıncı gün soru çöz. Yedinci gün toplam buradaki 3 tane konudan, 3 tane konu başlığından çıkmış soruları çöz. Ne zaman? Yedinci gün. Yani ne yaptık aslında arkadaşlarım? Bakın konuyu 3 gün, yani bir haftaya yakın süreden sonra tekrar etmiş olacaksınız gençler. Yani bakın zamanınıza göre hareket edin. Kendi planınıza programınıza göre hareket edin. Bunlar hızlı şekilde net arttırmak isteyenler için bu taktikleri sizlere söylüyorum arkadaşlarım. Önemli taktikler bunlar. Bu taktikleri lütfen iyi bilin. Yani akıllı olun. Sınavda her sene gelecek konuları iyi bilin. Bak bu kadar konu var değil mi arkadaşlarım? Bak bu kadar konu vardır. Ve inanın fizik çalışmak gerçekten ama gerçekten diğer konulara göre arkadaşlarım sizi zorlar. Çünkü çok fazla konu vardır. Anlaşılması biraz güçtür. Mesela kimya ya da biyoloji arkadaşlarım biraz da aslında fiziğe göre daha kolaydır. Ama fiziğin de şöyle güzel bir yanı var. Fizik konusunu anlamaya başladıktan sonra arkadaşlarım inanın ama inanın arkadaşlar hızlı bir şekilde net artışı yapıyorsunuz. Fiziğin de öyle bir güzel yanı var dostlarım. Anladıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Daha hızlı bir şekilde diğer konuları kavrayabiliyorsunuz. Kimyadaki gibi, biyolojideki gibi konular arasındaki ilişkiler o kadar da fazla kopuk değil dostlarım. Şimdi size bu bilgileri de verelim. Gençler, kendinize güvenirseniz, ben bu işi yapacağım, başaracağım derseniz gerçekten başarırsınız. Her şeyin başı inanç. İlk önce senin kendine inanman lazım. Ardından arkadaşlar plan program yapıp ders çalışmaya başlaman lazım. Eğer sen kendine inanmıyorsan her hafta yeni plan yaparsın. Her hafta yeni program yaparsın. Her hafta abuk zubuk başka konular çalışırsın. Her hafta konuları baştan çalışmaya başlarsın.
Lütfen sistemli çalışın. Her gün yazdıklarınızı not alın. Çözdüğünüz soruları not alın. Kronometrede tutun. Sabahları lütfen ama lütfen konu çalışın. Daha sonra soru çözmeye başlayın dostlarım. Size benim diyeceğim en önemli tavsiyeler, altın değerinde tavsiyeler bunlardır. Bu yazdığım 6 tane konudan istediğiniz kadar 2 nete mi ihtiyacım var? İkisini çalış, ikisinden 2 net yap. 3 nete mi ihtiyacım var? 3 tane konuya çalış, 3 net yap. Bunlar sınavda son 5 yılda her sene ama her sene gelen konular. Siz de gençlerim buna göre akıllı planı yaparsanız da, yani plan sporunuzu buna göre yaparsanız da gayet ama gayet başarılı olursunuz dostlarım. Haydi bakalım, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun gençler, başarılar.